Bugün sizlerle beraber Brawl Stars videosu çekiyoruz. Yanımda kuzenim var. Ee, gel, gel yanıma. Evet, adınız ne?
Merhaba arkadaşlar, benim adım Ayberk, soyadım Sayılan.
Evet, duydunuz. Şimdi e, çift hesaplaşmaya girdik.
Ne?
Başlıyoruz. E, çift hesaplaşmada. Birinci olmayı düşünüyoruz arkadaşlar.
Bence
Bence birinci olabiliriz. Sizler sayesinde. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
olup like atmayı unutmayın.
E, sesimiz nasıl çıkıyor, kötü mü iyi mi diye yorumlara yazın. Ve arkadaşlar e, videolarımız kısa mı uzun mu olsun? Bizim amacımız e, siz nasıl isterseniz bizim biz öyle, e, biz öyle yapacağız. Yani amacımız sizi eğlendirmek. Başka bir şeyimiz yok. Allah şükür Müslümanız. Asla küfür etmeyiz. E, a, e, ailelerimiz e, hiç şüphe duymasınlar. Küfürlü mü küfürsüz mü diye. Hiç küfür etmeyeceğiz. Sadece ağzımızda lan, tövbe tövbe, oha çıkabilir. Başka bir şey çıkamaz, merak etmeyin. Şimdi. Evet. Hadi kaç. Kaçma, vur. Helal sana.
Arası benim şimdi. Şimdi çok iyi değil mi? Kaç oldu?
Kaç.
Aferin, çok iyisin.
Hayır. Hayır. Hayır.
Sekiz, sekiz.
Hayır. Hayır ya. Şunun sesini kıs. Heh.
Dört yüz.
Evet. Uf, olmadı ya.
Yapmayın lan.
Sen bunu sonra şey yaparsın. Evet arkadaşlar. Bas gaza devam yapıyoruz.
Ah oğlum dikişime vurdum.
Ay.
Ah.
Hadi hazır desene.
otuz dokuz kaldı.
Hazır de. Evet.
Başladık. Birinci olacağız bak, ikinci olduk, ikinci olduk, birinci olacağız bu sefer, tamam.
Okey.
Evet arkadaşlar, yeni ele başladık. Tıkıdım tıkıdım tıkıdım. Evet. Başlamış ya. Sen onu yap. Ben de şu alttakini yapayım. İnternet kasma. Janet var. Yardıma gel.
Sen bilirsin dayı. Allah siz bilirsin.
Herkesi mi öldürüyor?
Sen de öldürmüş mü?
Yani iki kişi öldürmüşsün. Manuel. Canın çok az, kaç oradan. Yardıma geliyorum.
Kaç oğlum kaç. Hı. Ne yapıyorsun?
<laughs> Nereden çıktı lan? Görüşürüz papa.
Aferin.
Hesaplaşma şey kaldı. Janet'le bir şey bir şeydi. Veya e, başka bir şey olabilir. Evet, Janet'le
Aferin çok.
birinci olduk. on kupa mı gelir artık? dokuz kupa mı gelir?
Ben hiç sana.
dokuz kupa geldi. İyi ilerledik. Tekrar oyna diyemiyoruz. Ender Ender.
Bende de Ender.
Hadi. Onlar en son ol. Al. En son. E şimdi ne oldu? Hadi hadi hazır da.
Dur.
Hadi. Hazır de. Bu sefer de birinci olacağız, tamam.
Oluruz.
Evet.
Neredeler lan bunlar? Arkadaşlar. Arkadaşlar arası ağzımızdan çıkabilir, özür dileriz.
Lan. Oha falan. Yani onlar için çok özür diliyoruz. Ağzımızdan ufak tefek çıkıyor.
Çıkabilir. Çünkü çocuğuz arkadaşlar.
Evet.
Edgar'a gidiyorum ben.
Tamam hadi gel, Edgar ölür orada zaten. Baksana. Adamlar tek diyor. Bir de kardeşi Frank var ya. İkisi de tank bu arada.
<laughs> Öldürdüm. Hayır. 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 Senin dişin kırılmış lan. Tövbe tövbe. Senin dişin kırılmış.
Nita.
Hayır, bir tane El Primo al. El Primo oynayacağım. Nita alma.
Hemen kancım cım. Nita.
Bakalım, bakalım. Nom nom.
Alırsın sen onu.
Ben ee, bunu çok seviyorum ya. Duvarın içinden geçebiliyor ya. Adamlar da vuramıyor. Hile gibi bir şey bu. Bir de sen ölmesen. Sen ölmesen var ya tam mislik olacak. Hayır! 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 Bak dedim sana Nita alma diye. Nita alma. El Primo. El Primo. Belki senin El Primo'yu yüzlük yapabiliriz. Yüz yapabiliriz yani. Hadi hazırım da.
Anne! Anne benim karnım acıktı. Tamam geliyor.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Vallahi Ayberk de var ya bir acıktı bir acıktı. Ne vuruyor lan bana?
Ne var anneciğim ya?
Çorba ısıtacağım. Tavuk var. Gel hangini istersen al.
Hiçbir şey yemeyeceğim anneciğim, tamam.
Yumurta pişireyim mi yağda? Yağda yumurta pişireyim mi? Hı?
Vurdum. Hadi olmadı.
Ben yağda yumurta pişireyim. Talha sen de yiyecek misin kızım?
Olur olur ben de yerim.
Tamam.
Arkadaşlar biz bir dört yüz kupa yapıp geliyoruz bunları. Bir dakika. Daha kapatmayacağım. Şu el bitsin öyle. Çünkü şu andaki şeyle. Yes.
Arkadaşlar hep arkadaşlar hadi bay bay. Videomuzun sonuna geldik. Bizden bu kadar.
Videomuzun son videomuzun sonu değil ki daha.
Arkadaşlar ben yemek yiyeceğim.
Tamam ben de yiyeceğim arkadaşlar. Biz bir dur.